Merhaba arkadaşlar, Oyun Delisi kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar, ben size söz vermiştim ki bütün oyunları göstereceğim ve gösteriyorum. Bakın şu var, bakın şu var. Sonra çıkartalım şunu. Sonra şu var arkadaşlar. Bu simülatör. Sonra Part 8, Hide Online, Ralph yok, bunu okuyamadım. Rally Fury, evet, Rally Fury. Sonra arkadaşlar Draft Vegas, Lucky Draft, Slither IO, Zombie AC3, PUBG Mobile, sonra başkası da Pixel Jumpat, Shooting Charlotte, böyle mi yazıyor? Evet, Charlotte. Arkadaşlar, hepsini göstermeye çalışacağım. Bakalım biraz daha var mı? Yok galiba. Evet arkadaşlar, hadi başlayalım. Birinci arkadaşlar, ben şunu oynamak istiyorum. Bakın hem başlayacak. Sonra arkadaşlar hem oynayacağız. Arkadaşlar, video uzun olacak. Uzun neye? Az olacak. Hadi başlayalım. Ben bunu çok oynadım. Başlayalım.